Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Arka Sokaklar dizisinin yirmi sezon afiş çekimleri yapıldı, yakında başlıyorlar. Haydi videoya geçelim. A R K A Sokaklar'da yirminci ile ölümsüzleşti. Zafer Ergin, Şevket Çoruh, Özgür Ozan, Oya Okar, Ozan Çobanoğlu, Ebru Cündübeyoğlu, Burak Satıbol ve Sağnak'ın hazır bulunduğu çekimlere, ekibin yeni üyeleri Sarp Levendoğlu ve Alp Korkmaz da katıldı. Dizide Şevket Çoruh'un canlandırdığı Mesut Komiser'in yanından ayrılmayan setin maskotu Garip, çekimler esnasında da bu geleneği bozmadı. Aralarda oyunlar oynayan ikili, sıra poz vermeye geldiğinde profesyonellikleriyle alkış aldı. Samimiyet fotoğraflara yansıdı. Ekibin yenileri görücüye çıktı. İlk günkü motivasyonla devam. Arka Sokaklar'ın zeki çeviği Burak Satıbol ile Komiser Hakan Çınar'ı Ozan Çobanoğlu, çekim aralarında oyuncu arkadaşlarıyla bol bol sohbet ederek özlem giderdi. Lakaplı karizmatik polis Barış Bozoğlu karakteri ile ekipteki yerini alan Sarp Levendoğlu, dizideki imajını ilk kez gözler önüne serdiği çekimlerde, Arka Sokaklar'ın bir parçası olmaktan duyduğu mutluluğu ve heyecanı dile getirdi. Önceki sezonlarda Rıza Baba'nın damadı Ali Akdoğan'ı canlandıran, dört yıllık aradan sonra diziye geri dönmeye hazırlanan Alp Korkmaz, günün en heyecanlı ismiydi. Oyuncu arkadaşlarıyla yeniden buluşmanın mutluluğu yüzünden okunan Korkmaz, hikayedeki rolüyle ilgili ser verip sır vermedi. Sezon açılışı bir ilke sahne olacak. Geçtiğimiz yıl hayata veda Türker İnanoğlu'nun imzasını taşıyan, Türk televizyon tarihinin en uzun soluklu dizisi Arka Sokaklar, ekran yolculuğuna de çatısı altında devam ediyor. Bay Sinema lakaplı duayen isim İnanoğlu'nun anısını yaşatma misyonunu da üstlenen dizinin senaryosunu Ozan Yurdakul ve Sinan Yurdakul birlikte kaleme alıyor. İzleyicileri her bölümde ayrı maceralara ortak Arka Sokaklar, yirminci sezonun ilk bölümünde Türk televizyon tarihinde bir ilk olacak büyük bir sürprize imza atacak. Yönetmen koltuğunu Baran Özçaylan ve Eray Koçak'ın paylaşacağı dizi, Eylül ayından itibaren yeni bölümleriyle kendi günü olan Cuma akşamları Kanal D'de yayınlanacak. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.